Akut lösemilerde kök hücre naklinin uygulanabilmesi için öncelikle bizim remisyon indüksiyon adını verdiğimiz tedavinin verilmesi ve hastalığın remisyona sokulması yani normale getirilmesi gerekmektedir. Bunun anlaşılması için kemik iliği biyopsi gerekir ve buradaki lösemi hücrelerinin en az %5'in altına düşmesinin gösterilmesi gerekir. Bu sağlandıktan sonra nakil kararında hastalığın risk grubu önemlidir. Akut miyeloid lösemide 3 risk grubumuz bulunmaktadır. Yüksek, orta ve düşük risk. Bu risk grubu tamamen genetik ve moleküler tetkiklere dayanmaktadır. Düşük risk grubunda nakil ilk planda önerilmez, ek kemoterapilerle devam edilirken orta ve yüksek risk grubunda mutlaka nakilin yapılması gerekir. Akut lenfoblastik lösemi de iki gruba ayrılır risk açısından: standart risk ve yüksek risk. Standart ve yüksek risk genel olarak yine genetik ve moleküler belirteçlerle alakalıdır. Standart riske kök hücre nakli uygulanmazken yüksek riske mutlaka kök hücre nakli uygulanması gerekir. Yine hastalığın başlangıcında, akut lenfoblastik lösemi için söylüyoruz, hastalığın başlangıcında yine beyaz küre sayısının çok yüksek olması ya da tedavi verildikten sonra bizim minimal rezidüel hastalık dediğimiz kalıntı hastalığın tespit edilmesi nakil endikasyonu açısından önemli endikasyonlar arasında yer almaktadır.